İki tane ama çok ağırlar.
Hayır, buraya getirmeyin, yukarı çıkacaklar, orada yiyecekler.
Ben Zeynep Demir. Zortul Çevre Grubu'nun eş sözcüsüyüm. Ee, bugün burada her sene yaptığımız gibi e, bir çevre etkinliği düzenledik. Ee, Zilan Kanyonu'na geldik. Burayı temizliyoruz. Hani küçük bir toplumdan başlayarak büyük bir topluma e, bunu yansıtmak, çevre bilincini oluşturmak için burada toplanıyoruz. E, her sene yapıyoruz bunu. Her sene ülkenin farklı yerlerinden e, buraya geliyoruz. Aylarca burada kalıyoruz. Her şey evin içinde başlıyor. E, ailelerin çocuklara örnek olması gerekiyor. Onlara göstermesi gerekiyor. Onları çeşitli etkinliklere sokması gerekiyor. Çocuklar böyle böyle e, bilinçlenip öğrenecekler. İleride kendi çocuklarına, nesillerine de bunları aktarabilecekler.
Ben Zortul Çevre Grubu'nun eş sözcüsüyüm. Yusuf Efe Adalı. Buraya gelme sebebimiz yani insanlara bir şeyleri öğretebilmek, yani doğayı korumayı öğretebilmek. Çünkü burası hem geçmişin hem de geleceğin bir hazinesi gibi. Yani burayı korumamız çok önemli. Buradaki suyu, buranın çevresini. Burası ileride bizim nesillerimize de şimdiki nesillere de ağaç nefes oluyor yani. Onun için bugün buraya bir sürü arkadaşımızla ve Zortul Çevre Grubu olarak gelip temizlik yaptık. Ee, umarım insanlara bir şeyleri aşılayabilmişizdir, bir şeyleri örnek verebilmişizdir. Eğer böyle olduysa mutlu oluruz yani. Yani ebeveynler mesela çocukların yanında bazen elinde bir şey olsun, sigara olsun, kol olsun, herhangi bir şey yanında yere attığı zaman çocuk da aynısını örnek alıp onu yapar. Onun için çocuk en azından çocuklarının yanında geleceğe örnek olmak için çöp kutusuna atsınlar. Çocukları yere attığı zaman onları uyarıp onları da söylesinler çöp kutusuna atın diye. Bence en önemli eğitim budur. Evde de aynı şekilde yere çöp atmamak, evde de atan çocuklar olabiliyor. Onun için e, bence bu işin temeli aileden başlıyor.
Evet. Adım Mirbahattin Demir. Aslında Türkiye'nin birçok bölgesinde birçok e, S S K, e, çevre ve ekoloji mücadelesi veren platformlardan temsiliyet e, adına birçok ünvanı olan da hani bir e, arkadaşınızım. E, son dört beş yıldır bu bölgeye geliyoruz. Şu anda bulunduğumuz bölge de Van Erciş e, <clears throat> Zilan bölgesi ve Koçköprü Kanyonu. Aslında bu kanyonun orijinal ismi de Ducane Kanyonu'dur. Ee, biz buradaki mücadeleye e, dört yıl önce başladık. Şimdi çevre ve ekoloji sorunları dediğimizde e, bir katı atıklar vardır. Bir de derelerin, akarsuların, çayların kirleten sıvı atıklar vardır, lağımlar vardır. E, buradaki çevre bilinci Biraz Türkiye'nin gerisine düş- düşmüş bir bilinç olarak diyebilirdik. Ama dört yıldır yaptığımız mücadelede özellikle suların temizlenmesiyle alakalı yaptığımız çalışmalarda bugün şunu diyebilirim ki bu suların yüzde altmışı, yüzde yetmişi temiz akıyor. Yani bu yaptığımız mücadele bir sonuç vermiş diyebiliriz. Gerçekten de öyledir. Bunun yanında maden ocaklarına, H E S'lere karşı açtığımız davalar, mücadeleler vardı. Oralarda da büyük oranda başarı elde ettik, davaları kazandık. Ee, bu mücadeleyi daha çok çocuklara aşılamak adına da aslında yola çıktık. Ee, bu grubumuzun adı Zortul Çevre Grubu. Türkçe manası kuş sürüsü anlamına gelen bir, e, bir terim. Ee, çocuklara bunu aşılatmaya çalışıyoruz. Bu çünkü yaşadığımız çevreyi korumamız, e, küresel ısınmanın e, önüne de geçebilecek. E, biliyorsunuz dünyamız küresel ısınma ve iklim krizi ile başı dertte. Zaten en son bu sene yaşadığımız e, aşırı sıcaklıklar da bunun bir göstergesidir. Daha çok bilinçli olmalıyız.
Evet.
Daha çok çevreye karşı bilinçli olmalıyız. Daha çok mücadele etmeliyiz.
Evet.
Çocukların büyüklere örnek olduğu bir dönemde yaşıyoruz şu anda. Çünkü çocuklar bu işe el atmış durumda. Bütün arkadaşlar adına e, bu çocuklara da teşekkür ediyoruz. Bu mücadeleye devam edeceğiz inşallah.
Ben Selçuk Aladağ, e, buradaki e, Süpan Doğa Ekoloji ve Yaşam Derneği adına buradayım.
Evet.
Onu da temsilen e, Türkiye Ekoloji Birliği yürütmesinde yer alıyorum. E, bu vesileyle buradayım. Tabii ki de gençlerimizin e, yapmak istediği bu duyarlılık ve yaratmak istediği bu farkındalık çok anlamlı ve çok önemlidir. E, maalesef ki e, bizler doğayı tahrip ettik, yok ettik. Hani hep deriz ya çocuklarımız bizim geleceğimizdir diye. Evet, çocuklar gerçekten bizim geleceğimiz olmaya talipliler, gönüllüler. Onları evvela e, kendi derneğimiz adına ve yürütmesinde bulunduğum Türkiye Ekoloji Birliği adına onları tebrik ediyorum. Biz de onlara e, bir nebze de olsa destek olmak için e, buradayız. E, onların başarılarının devamını diliyorum. Biz gerek e, yereldeki derneğimizle, gerek Türkiye Ekoloji Birliği'nin e, Birliği'nin bütün bileşenleriyle birlikte onlara her zaman destek olmaya, onların her zaman önünü açmaya, onlarla beraber olup onların yanında olacağız.
Zeynel Abidin Çelebi, Van Çevder, Çevre Tarihi Eserleri Koruma Araştırma ve Geliştirme Derneği'nin Erciş temsilcisiyim.
E, bugün sağ olsun arkadaşların katkısıyla biz buraya geldik. E, Zilan platformu adına düzenlenen bir çevre bilincini tekrardan inşa etme, yeniden çevreye yayma adına. E, onun da mutluluğunu yaşıyorum aslında. E, çok kısa özetle iki üç cümleyle özetleyecek olursak çevre bilinci nasıl olmalıdır? E, biz tarihi çağlardan, özellikle Neolitik dönemlerden bilişim çağına kadar olan süreçteki e, insan unsurunu göze aldığımızda, ele aldığımızda bu yaşam döngüsünü insan unsurunu ayakta tutan aslında üç temel ilke vardır. Bunlardan biri toprak, hava ve su. E, bunların e, kalitesi ne kadar üst düzeyde olsa toprağın, havanın, suyun kalitesi üst düzeyde olur. İnsan kalitesi de onunla beraber e, yürür. Lakin e, toprağın kutsiyeti belki belki en değerli varlıklarımızın bile e, varlığını aramızdan göç ettiklerinde biz yirmi dört saat yanımızda barındıramıyoruz. Toprağa emanet ediyoruz. Bütün bedeni, fiziki, ruhsal kirliliğimizi suyla biz arındırıyoruz. Bütün nefesimizi biz havadan alıyoruz. Ee, bunların kalitesini arttırmamız lazım. Bunların kirletmeme adına her türlü mücadeleyi vermemiz lazım. Eğer bunlar kirlense her şeyimiz kirletilmiş olur. Ve bizim, bizim yaşama olanaklarımız daralır. E, bu vesileyle de doğa bilinci, çevre bilinci sadece bir fidanın dikimiyle bir fidanın etrafında dolaşmakla değil, havaya, toprağa ve suya inançtan önce saygıyı hak eden üç element çeşididir. Bunlara saygı duydukça yaşam kalitemizi hem günlük yaşam koşullarımızı hem gelecek yaşam koşullarımıza, bunlar zaten her zaman zemin hazırlamıştır. E, hazırlama da devam edecektir. Ama tahrip ettiğimiz zaman da biz de o döngü içerisinde şu yıllar önce berrak olan su gibi kirlenip ve o suda boğulup gideceğiz.
Aha. Ben o Ha bak oradan da. Mamusta. Ha ora, ora.